Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir ürün tanıtacağım. Bu ürün bugün geldi bana. E, ismi e, L E D Kristal Magic Ball diyorlar buna. Ama bu müzikli bir ses sistemi. Ben bunun linkini açıklama kısmına koyacağım. E, bu, bir, bu kaç gündür video falan çekemiyordum. İşlerim bayağı vardı, yoğundum. E, şimdi bu bunun tanıtımını açmak için yapacağım şimdi. Şimdi açıyoruz kutumuzu. Kutumuzun içinde acaba neler çıkacak? Onu çok merak ediyorum. Ee, böyle bir ambalaj içine geliyor. Bir tek kişi olduğum için bir dakika arkadaşlar çıkartalım. Ee, çıkarttık. Bir de bunu yollamışlar. Bu varmış içinde. U S B bellek de gönderirler sağ olsunlar. Ee, şu an çıkartalım bunu. Videoma ara vereceğim arkadaşlar. Biraz bekle. Evet, şu an açtık. İçimize bir kumanda çıktı. Ee, böyle bir iki hoparlörlü zaten. İki tane hoparlörü var. Te isterseniz Bluetooth'lu, isterseniz de bunu takabiliyorsunuz. Yalnız e, S D kart yuvası bulunmuyor bunda. Bunda S D kart yok. Kumandayla da olabiliyor. Bunun S D kartlıları da var. Küçük mini olanları da var. Ben bunu tercih ettim. E, yüz T L falandır bunlar. Ben yüz T L'ye aldım. Bayağı da güzel sağlam bir sistem. Işığı da bayağı yüksek. Geceleri bir ışık veriyor ki hiç sormayın. Ee, bunu şu an açtık. Kumandası da burada. Ee, şu an bunu takalım.
The Bluetooth device is ready to pair.
Şu an bunu takıyoruz. U S B yuvasını deniyoruz. Bu nasıl takılıyordu ya? Bir dakika takalım bunu. Evet arkadaşlar, şu an U S B'mizi taktık. Şu an çalıştırıyoruz.
I remember in the car. I remember in the car.
İki tane şarkı yüklenmiş.
We were friends at the time. With each other in the night. Late at night in the dark. I was thinking in the dark.
Come catch me. I remember in the car.
Evet arkadaşlar, şu an bunu takıyoruz. Bakalım.
Music play mode. The Bluetooth device is ready to pair. Music play mode. The Bluetooth device is ready to pair. Music play mode. Ready to pair. The Bluetooth device is ready to pair. Music play mode. The Bluetooth device is ready to pair.
Evet, oldu arkadaşlar şu an. Güzel bir sistem. Şu an biz telefondan da deneyeceğiz.
Music play mode. The Bluetooth device is ready to pair.
Şu an arkadaşlar telefon üzerinden açıyoruz şarkıyı. Çok güzel bir sistem gerçekten. Bundan bunu almanızı öneririm. Üstünde de zaten U S B bellek falan geliyor kumandasına beraber. Ee, şu an biz buradan açıyoruz şarkımızı. Bluetooth'e giriyoruz. Bluetooth'e girdikten sonra
The Bluetooth device is connected successfully.
tamamdır, bağlandı şu an. Giriyoruz, istediğimiz müziği açıyoruz şu an. Artık hoparlörler bile akıllı olmaya başladı yani. O kadar da diyebilirim.
De bakalım ne geliyor?
Şey, bu şey ya. Reklam giriyor araya. Şu an müziği çalıyoruz arkadaşlar.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party.
Şu an yeni bir şarkı daha açalım arkadaşlar. Bu da farklı Azerbaycan şarkısı.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım vay vay. Yoldaki taş.
Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldiniz. Ee, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu kaç günü video zaten çekemiyordum.
The Bluetooth device is ready to pair.
Zaten e, şunun da şu pili pili bitmesin diye şu kağıtlardan veriyorlar. Bu pil yuvasına bunu kaybetmeyin, kaybetmeyin sakın. Pili bitiyor kullansanız kullanmasanız da. Bunun kumandası içinde zaten beraberinde geliyor. Daha çok videolar çekeceğim sizler için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, bunu içine sok koyun. Koymasanız e, pili bitiyor. Evet, bu bu kadar. Bu kadar bitti. Zaten çalışmıyor gördüğünüz gibi. E, enerjiyi kesiyor zaten bu. Şu taraf bu tarafa gelecek. Bu ön tarafa. Şuradan olduğu tarafa. Bu bırakmıyor zaten pil bitsin. Ee, bir diğerki videomda görüşmek üzere. Sadece kanalımız kanalımıza abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Ee, bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmakla da iş bitmiyor. Diğer videomda haberdar olabilmek için. Ee, videomuzu beğendiyseniz like'ı sakın atmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.